Son zamanlarda Kayseri'de silahla adam yaralama, silahlı kavga gibi olaylar artmış durumda. Peki bunun yasal süreci nasıl ilerliyor? Her önüne gelen silah sahibi olabiliyor mu?
Herkes silah taşıyamaz. Ama kanunun izin verdiği noktalar da var tabii. Silah taşımada ruhsat iki türlü olur. Bir bulundurma, bir taşıma ruhsatı olur. Bulundurma ruhsatını yirmi bir yaşını doldurmuş, engel hali bulunmayan Türk vatandaşları alabilir. Ama sadece iş yerinin güvenliği için veyahut da evde bulundurma adı üstü. Taşıma ruhsatı ise yüksek güvenlik görevlileri kullanabiliyor bunu. Yine engel halinin olmaması gerekiyor. Kanunda izin verildiği şekilde kullanılabilir. Ruhsatsız silah bulundurmanın da şöyle bir durumu var. Gündemimizde biliyorsunuz birçok cinayet oluyor. Bu kullanılan silahların hiçbirinin genelde ne bulundurma ne de taşıma ruhsatı olmuyor. E, tabii bunu da illegal yollarla temin edebiliyorlar vatandaşlar. Ruhsatsız silah bulundurmanın cezası iki yıldan başlar dört yıla kadar. Yalnız bu silahın bir suça karışmış olması demek oluyor ki kanunun hangi maddesine girerse veyahut da nitelikli haline girerse bunun cezası kat be kat artar ve müebbete kadar da devam eder.